Bir, iki, üç.
Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Bugün hadi açalım.
Ne yapıyoruz?
Bugün hafif arabalarla oynuyoruz.
Hot Wheels arabaları ne yapacağız?
Açacağız.
Nereden? Bakın arkadaşlar, bu havlu havlu kağıtların içindeki yuvarlaklardan böyle bir tane ne yaptık? Boru mu yaptık?
Evet.
Oradan Kuzey atacak Hot Wheels arabaları. Ben de bu karşıdan karşılayacağım. Hazır mısın?
Merhaba.
Bir dakika dur, yerimi alayım be. Heh. At bakalım. Aha geldi. Devam et. Biraz büyükmüş bu. At bakalım. Hadi. Aha geliyor. Tıkta niye takıldı o? Dur, ters oldu o. Bir dakika. Dur bir dakika, düzeltelim onu. Tabii, tabii onlar, onlardan. Onlar sığmaz tabii. Dur. Küçükleri at, tamam mı babacığım? Küçük olanları at.
Tamam.
Çünkü bizim ne oluyor? Bu havlu peçete. Hadi. Uhuhu. Arkadaşlar gördünüz mü ya?
Şuna.
Dur alayım şunları. At bakalım.
Buralar geçti.
Oo.
Evet, şimdi oldu.
Küçüklerinden at, tamam mı? Vay. Hangi arabaya atıyorsun? Yeşil de geldi. Arkadaşlar çok keyifli bu ya. Of. Ne zaman geleceği belli olmuyor ya. Kuzey birazcık onun ucunu bana doğru çevirsene. Kuzey.
Hı.
Heh, bu tarafa doğru çevir bana doğru. Dur ben birazcık yapayım. Dur. Dur bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Ay pardon. Al. Al kaldır onu. Dur, aman bir dakika. Öyle kalkmış. Hemen hop. Heh. Hı. Hadi bakalım. Hadi at. Uf. Devam et. Arkadaşlar böyle şeyler türetiyoruz biz ya. Ya bu bildiğiniz evdeki havlu kağıtların içi.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Sıradan geçti.
Maksat işte bak böyle eğlence olsun. Değil mi oğlum?
Olmaz. Bak.
Vay.
Şimdi, şimdi geçeceğim şuraya. Ha geçtim.
Geçti mi?
Ha? Şimdi şimdi geçeceğim.
Hadi bakalım. Bir... Ne onun adı ya? Unuttum.
Geçtim işte seni.
Geçti mi? Nerede? At, diğer araba çarpınca ona çıkartır onu. Bir tane ufak araba at içine. Çıktı. O iki tane çıktı hem de. <laughs> İki tane araba çıktı Kuzey. Geliyor. Bir yerde takılıyor. Oo çok güzel gitti.
Vay, en güzeli de bu çek. Güzel oldu bu. Bunu beğendim.
Koşar geçeceğim.
Oh! Harika. Bir sürü araba oldu burada.
Koşar geçiyor.
At bakalım. Oo. Hadi devam at bir tane daha. Bitti mi? Dur şunları da at. İki tane daha verdim.
O.
O ikisi çok güzel gidiyordu. O ikisini de at. Bana doğru çevir ucunu ama. Aa takıldı. Aa düştü. Arkadaşlar devam et, bir tane daha at. Aa çıktı.
Bak.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
O.
O kocaman bak hortum. Şey, hortum boru. Kuzey. Vay.
Öyle bilir misin bana şunları?
Alabilirsin oradan hepsini.
Tamam diyor.
Vay. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kral, Kral Şakir. Üstündeki tişört ne? Bravo. Hadi o zaman kocaman bay bay yap. Kocaman bay bay yap. Kocaman bay bay. Arkadaşlar kendinize çok iyi iyi bakın.
Bakın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Topla bakalım baştan. Aferin sana başkan. Oyuncaklarını topla, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. <laughs> Aferin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay yap kocaman bakayım. <laughs>
Ah!